Elleri kolları kınalı bebek, yüreği doğuştan. Aferin kızıma. Otursun ablasının yanına. Mama yiyecek mama. Al kızım. Aa, baba geldi.
Öldü babanız öldü. Bıktı canından. İşin yoksa in çık. Koştur haldır haldır.
Söylenme söylenme, buna da şükür.
Ya şükür. El alem oturduğu yerden havadan para kazansın. Aman kızlarıma bak, benim yavrularıma bak. Üf, kurt gibi acıktım Gül.
İyi hadi başla. Ne oldu, konuştun mu Sabri Bey'le?
Konuştuk. Vermiyormuş Ayla Hanım.
Eyvah! Babam da ona güvendi.
Ya şiştik. Koymuş bin üç yüz elli doları cebine. Evi dört yüz elliden vermişler kiraya.
Ne yapacakmış o kadar parayı zilli?
Araba alacakmış.
Tüh, şu Sabri Bey'de de hiç erkeklik yokmuş.
Yok ya, kılıbık kılıbık. Oyuncak oldu kadınların elinde. Asıl cadı o kaynanası var ya o. İnletiyor adamı. Ben kızıma veririm paramı diyormuş. Tanımam öyle damat mamat.
Kızı da yer bitirir iki günde.
Olacağına bak.
Al kızım.
Hadi kızım nazlanma, doyur karnını. Peynir ye, peynir ye, peynir. Çatlak, anası da çatlak, kızı da.
Ay bulmuşlar birbirlerini. Türkan Hanım'dan kıskanıyormuş kocasını. <laughs>
Şükrü Bey de dağıtmış. Her gece zil zurna geliyormuş eve sıkıntısından.
Ne yapsın adam, az dert mi? Evlat bu.
Öyle zor. Gitti bizim triportör. Baban satalım diye tutturacak şimdi. Türkan Hanım'la bir konuşsan.
Ay ben söyleyemem, utanırım.
Ne var bunda utanacak Gül? Borç. Faiziyle vereceğiz. Vizite ücretlerini artırdı, sana beş kuruş zam yapmadı ama.
O başka.
Çekilir misiniz yolumdan lütfen?
Bakın Ayla Hanım, benden izin almadan bir yere gidemezsiniz efendim.
Aa, Allah Allah! Çocuk mu var karşınızda sizin?
Anam, Ayla Hanım gidiyor.
Aman bırak, sana ne gidiyorsa.
Olur mu canım?
Ayla Hanım, vallahi kıyameti kopartırım, rezil olmayalım apartmana.
Olalım! Benim kimseden korkum yok. Bırakın kolumu!
Hayır efendim, bırakamam.
Ay!
Çarçur edeceksiniz o parayı şimdi, araba maraba.
Ederim. Karışamazsınız. Bana verdi onu anneciğim.
Vah vah.
Sus sen!
<clears throat> İyi günler.
Ayla Hanım, bakın yüzde yüze yakın faiz verecekler. Dolarınız da yine dolar.
Hayır efendim, istemiyorum. Yedirmem ben anneciğimin parasını öyle Halil efendilere falan.
Garanti veriyorlar efendim.
İstemiyorum efendim onların garantilerini marantilerini.
Ayla Hanım lütfen!
Aa, karışmayın benim işime.
Buyurun.
Günaydın.
Günaydın.
Şükrü abi çıktı mı Cafer?
Burada herhalde, arabası kapıda.
Aman iyi. Ne oluyor gene bunlara?
Para kavgası, buyurun.
Ayla Hanım, çok yanlış bir iş yapıyorsunuz.
Aa,
Durur musunuz lütfen?
uh, ben ne yaptığımı biliyorum efendim. Çocuk değilim. Gelmeyin peşimden.
Sevim koş, kavga var.
Ne kavgası efendim? Bilip bilmeden konuşmasanıza. Aile meselesi konuşuyoruz şurada.
Ayla kaptırma paranı kızım sen.
Kaptırır mıyım anneciğim? O göz var mı bende?
Dolandırıcılığa mı çıktık efendim? Nasıl söz o? Kocasıyım ben onun.
Bu da kocayım diye geçiniyor. Hadi bakayım Serpil yapsın da bana böyle bir şey.
Kolay mı? Erkeklik böyle zamanda belli olur işte.
Ayla Hanım paraları kaçırıyor Sevim, koş.
Allah boyunu devirsin baykuş.
Kaçırmıyorum efendim. Araba bakmaya gidiyorum. Hadi anneciğim, birkaç saate kadar dönerim. Hoşça kal.
Güle güle kızım. Parana sahip ol evladım.
Ayla Hanım. Hay paranız başınızı yesin. Kaptırmayacakmış ha. Yazık, yazık.
Yazık vallahi. Çok ağır konuşuyor bu büyük hanım.
Gördün sizin için ne kadar dil döktüğümü.
Allah razı olsun. Hakkın ödenmez.
Ne fayda, araba alacakmış.
Kaç para?
Hepsi bin üç yüz elli dolar efendim. Para da para olsa.
İki lastik zor alır.
Ya anlatamıyoruz ki efendim bunları.
Ne gösteriyorsun beni öyle elinle? Rahat bırak kızı.
Bıraktık efendim, bıraktık. Ne hali varsa görsün. Geliyorum, konuşacağım sizinle de.
Tamam gel.
Gücüne gitti adam.
Bırak o da adam mı söyletmesin.
He, kılıbık kılıbık.
Cafer.
Buyur Cemil abi.
Abi yok, Cemil Bey.
He, terzi ama.
Nereye gitti o?
Kim?
Ayla Hanım.
Araba bakacakmış araba.
Ne oluyor yine Cemil?
Ayla Hanım ev kirasını alıp kaçtı Sevim.
Nereye?
Araba alacakmış kendine.
Bize ne? Hadi bakalım, vaktin doldu, içeriye, işbaşı.
Öf.
<laughs> Yengenin yanında çalışıyor baykuş parça başı.
Dikiş mi?
Teyel yapıyor teyel.
Ha, aferin be, bira parası ha.
Tabii canım. Boş oturana mama yok. Çak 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 çak.
Nerede kaldı bu Şükrü abi ya?
Çok geç yatıyormuş. Benden duymuş olma ama. Kızın derdinden her gece.
Duydum duydum yazık. Büyük konuşmayalım. Biz de kız çocuğu büyütüyoruz.